Şimdi Merkez Bankası bu aşamada ne yapabilir? Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben aslında ne yaparım açıkçası? 10 milyar dolar şakadak satırım. Şaşırır millet. Hiç beklemedikleri bir hareket. Niye satıyor? Nasıl satıyor? Hani rezervi düşüktü filan derler. Demek ki rezervleri varmış diyecekler. Normal şartlarda. Düşer mi dolar o zaman? Mutlaka düşecek. Ama herkes diyecek ki biraz yavaş düşürecekler. Merkez Bankası'nın pili bitecek diye bekleyecek. Arkadan bir on milyar daha satın. Yirmi. Yetmedi bir on daha satın. Bir Çin yavrusu gibi aldılar. Bak ben size söyleyeyim. Necmet Bey bu çok güzel. Olmaz mı? Olur niye olmasın? Buz gibi olur. Olmaz mı?